Merhaba değerli takipçilerim. Derece en çok kullanılan cümleler serisi 5. videosuna hoş geldiniz. Yol burada ayrılıyor. Yol burada ayrılıyor. Tarıkna ghatfaraq. Tarıkna ghatfaraq. Arabamı yıkamam lazım. Arabamı yıkamam lazım. Hasni naghasel otomobilti. Hasni Nasıl? Tomobilçi. Ne güzel bir gün. Ne güzel bir gün. Nahar zuin Şimdiye kadar çok iyi. Şimdiye kadar çok iyi. Htel deba mziyen. Htel deba O para biriktiriyor. O هو كيخزن الفلوس هو كيخزن الفلوس هي كتخزن الفلوس هي كتخزن الفلوس هما كيخزنو الفلوس هما كيخزنو الفلوس لين وش لين وش اشنو عندك اشنو عندك ساعات كاتش ساعات شحال في الساعة شحال في الساعة كانديني كونترولت كانديني كونترولت تحكم في راسك تحكم في راسك تحكمي في راسك تحكمي في راسك تحكموا في, راسك. تحكم في راسكم تحكموا في راسكم Benim durumumdan ders almalısın. Benim durumumdan ders almalısın. Hodni ibra lik, hodni ibra lik, hodini ibra lik, hodini ibra lik, hoduni ibra likum, hoduni ibra likum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Gandir lif جهدي. Gandir lif İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.